Her ne kadar bugün Mühendis, Mimar ve Şehir Plancıları Dayanışma Günü olsa da Bodrum Yarımadası her geçen gün gider ayak iktidarın ve rantiyelerin yağması altında. Ortakent merkezinden sahile kadar olan hazine alanları yürütmeyi durdurma kararına karşın ihaleye çıkıyor. Aspat Endhaven'ın mevcut sahil yapısını yok eden inşaatına karşı açtığımız davayı kazanmamıza rağmen yerel iktidarın zamanında müdahale etmeyip iskan vermesi, yeterli tavır almaması sonucu inşaat bitiş aşamasına gelmiştir. Torba Kaynar Usuluk'ta günübirlik orman arazisi içindeki kaçak yapıların iki bin on yediden sonra yapılmasına karşın imar barışına aykırı biçimde yapı kayıt belgelerinin bir orman memuruna aldırılarak yasallaştırılmak istenmesine belediye nezdinde başvurularımıza yanıt alamadık. Gökburun'da sit alanlarının Cengiz İnşaat'a tahsisine karşı mücadelemiz devam ediyor. Torba'dan Kızılağaç Koyu'na kadar olan on sekiz milyon metrekarenin tahsis ve ihalesiyle ilgili karşı duruşumuz devam ediyor. En önemlisi mevcut trafik koşullarını düzenlemeden yeni yerleşim alanları ve imar rantlarının önünü açacak, sit alanlarının tahribine yol açacak, Torba'dan başlayacak otoban projesi hayata geçiriliyor. Merkezi iktidara bu yaptıklarına karşı gibi gözüken yerel yönetimimizden yaptığımız çağrılara bugüne kadar yeterli yanıt alamadık. Verdiğimiz dilekçeler karşılıksız kalmıştır. Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınız varsa yanıtlamaya hazırım. Arkadaşlarla birlikte.
Biraz daha böyle yanaşabilirsiniz. Bir fotoğraf alalım.
Gelin arkadaşlar.
Mikrofonları da kaldırabilirsek.
Yaşar abi sen bunu atar mısın?
Sana mı atayım?
Teşekkür ederiz arkadaşlar geldiğiniz için.
Başkanım.
Başkanım, bugün özel bir gün ve Mimar ve Mühendisler Odası da dayanışma gününü kutluyor. Fakat e, bugünkü eleştirilerinde biraz C H P de var galiba, yerel yönetimler de var. E, özellikle e, bazı projelere e, yerel yönetimlerin yeterince sahip çıkmadığı e, yönünde bir eleştiri geldi. Neler söyleyeceksiniz? Antihaven gibi, e, usuluk gibi konularda biraz geri mi kaldı acaba Cumhuriyet Halk Partisi e, ve yerel yönetimler?
Yani şimdi e, yasal zeminde yapılan e, yani mevzuata uygun e, anayasal haklar çerçevesinde yapılan e, imalatlar hiç kimse bir şey diyemez. Onun dışındaki ne varsa hepsini aktarabilirler. Hani e, parti e, bir uygulayıcı değil, bir yerel yönetim var, bir belediye e, yönetim var, meclis üyesi var, meclis sistemi var. E, bunun dışında ben e, herhangi bir konu gelmedi bize bununla ilgili. Biz yine takipçisi oluruz, bakarız. E, daha büyük anlamda Mimar Mühendisler Odaları'nın gününü kutluyorum. Ve Türkiye'nin e, önemli çimentosu, önemli bir e, itiraz mekanizması. Bu konuda bizim her daim işbirliği içinde olduğumuz e, kurum. Ben başlangıçta kısmını kaçırdım ancak e, alırım metni. E, partiyle ilgili bir soru kısım varsa ben cevaplandırırım. Yerel yönetimle ilgili bir kısım varsa onu da belediye başkanımıza sorarız. Kendisine aktarırız. O da gerekli bilgilendirmeyi yapar. Anayasal sınırlar dışında olan ne varsa Cumhuriyet Halk Partisi bunun karşısındadır. Çok teşekkür ederim.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Halil Karahan da e, yapılan eleştirilerle ilgili değerlendirme yapacağını ifade etmiş oldu. E, mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları e, dayanışma günü e, kutlamaları e, burada devam ediyor. Elektrik Mühendisleri Odası'nın e, binasının olduğu temel yapıda devam ediyor. Burada kendi aralarında bir e, birliktelik kurmuş durumdalar. Önemli bir sivil toplum örgütü Türkiye Mimar Mühendis Odalar Birliği. E, çünkü birçok konuda e, özellikle e, imar konularında e, ön planda olup davalar açan e, ve muhalefet e, yapan bir e, kurum. Bunu da size aktarmış olalım. Bodrum Gündem e, yayını burada tamamlanıyor. Bodrum Gündem takipçileri bizi izlemeye devam edin. Her yerdeyiz.